Seçim sonrasında dolandırıcıların hedefinde emekliler var. Bu kez promosyon ve sosyal yardım adı altında tuzağa düşürüyorlar. Uzmanlar yine uyarıyor.
Dolandırıcılar gündemi neredeyse bir gazeteciden çok daha fazla şekilde takip ediyor.
Sıcak gündemi yakından takip ediyor, vatandaşı ağlarına düşürmek için hiçbir fırsatı kaçırmıyorlar.
Özellikle insanların haberlerden, televizyonlardan takip ettikleri gündeme ilişkin başlıkları, sosyal medyadan takip ettikleri içeriklere yönelik bu oltalama durumu çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşebiliyor.
Seçim sonrası dolandırıcıların hedefinde emekliler var. Enflasyonla mücadele, promosyon gibi kelimelerle çengel atıyorlar.
Her tarafta dolandırıcılık var. Her yerde hepsinde yani hiçbirisi de iyisi yok.
Dolandırıcıların hedefi bu kez emekliler oldu. Seçimi fırsat bilen dolandırıcılar seçimin hemen ardından emeklilerin telefonuna enflasyonla mücadele kapsamında geri ödemesiz devlet destekli içerikli mesajlar attı. Çok fazla emekli varmış dolandırılan şu anda.
Evet, dinliyoruz televizyonda. O korkudan açmam tanımadığım numarayı.
Geliyor evet. Ha şurada da var, göstereyim. Bu neyse anlamıyorum ki ben. Bir şeyler geliyor, bonus verdim, bilmem ne verdim.
Bakalım hemen.
Ha şu numaralı kızım ya.
Evet,
Ha şu neyse işte baya geliyor yani.
Linke tıklayın, kodu paylaşmayın diye bir mesaj.
Bazen de diyor bonus kazandın diyor işte. Bir şeyler basıyor, ben de kıza sildiriyorum, anlamadım lan, korktum lan.
Yöntem bitmiyor dolandırıcılarda. Geri ödemesiz devlet desteği diyerek de tuzağa düşürüyor. Üstelik bunları bakanlığın internet sitesini kopyalayarak yapıyorlar.
Örneğin buradaki bir mesajda enflasyonla mücadele kapsamında ödeme alacaklarına ilişkin bir içerik bulunmakta ve hatta Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın da dolandırıcılar ismini kullanmaktan geri kalmamışlar.
Dikkat ediyor musunuz? Dolandırıcılar bu kez de emeklileri ağına almaya çalışıyor.
Vallahi beni zor alırlar.
İnşallah.
Ben onları ağıma düşürürüm.
Harika.
Ben Yozgatlıyım çünkü. Ben ağıma düşürürüm onları.
Yozgatlılar dolandırılamaz o zaman.
Aynen. <laughs>
Uzmanlar dolandırıcılara karşı vatandaşları uyarıyor. Telefona gelen her çağrının cevaplanmaması isteniyor. Şüpheli durumda mutlaka polise bilgi verilmesi öneriliyor.
Şimdi güzel kızım, bunu devlet önlem alacak yani. Biz ne yapabiliriz ki? La cahil adamız, bir bakayım para diye yani zaten 10 bin lira maaş alıyoruz. Vallahi biri dese gel sana 1000 lira kaldırıp tıklayacağız yani. Çünkü yetmiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.